Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde doğal bir şekilde saç bakımı nasıl yapılır, İşte saçımızın daha sağlıklı olması için neler yapabiliriz? Bunlardan bir tanesiyle geldim. Gördüğünüz gibi sadece cevizim var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dışarıda birçok saç bakım ürünleri satılıyor. Fakat onların hepsinin içerisinde kimyasal bulunduğunu düşünüyorum ve mecbur kalmadıkça da kullanmıyorum açıkçası. Kendi evde yaptığım doğal çözümler bence daha iyi oluyor. En azından doğal, hani içerisinde ne olduğunu biliyorsunuz. Bu arada ceviz çok faydalı bir şey. Her bakımdan faydalı ve tabii ki saça da faydası var. Şimdi saça ne gibi bir faydası var derseniz, bu arada cevizlerimi de kırayım bir yandan arkadaşlar ben sohbet ederken. Ceviz saçlarınızın parlamasını sağlıyor. Ayrıca eğer saçınızda dökülme varsa, bende de mesela dökülme var, oldukça iyi geliyor. Dökülmeleriniz azalacaktır. Daha güçlü ve canlı saçlarınız olacak. Hatta biraz da parlatıyor diyebilirim. Daha parlak, güçlü, güzel gözüken saçlarınız oluyor arkadaşlar. Cevizlerimizin sadece şu kabuklarına ihtiyacımız var. O yüzden kabuklarını alıyorum sadece. Cevizlerimin kabuklarını bu şekilde ayıracağım. Daha sonra bir cezve yardımı ile ocakta kaynatıyorum. Başka hiçbir şey eklemiyorsunuz. Eğer isterseniz güzel koku vermesi için içerisine lavanta ekleyebilirsiniz veya karanfil de ekleyebilirsiniz. Ben şu an sade yapacağım. Şöyle 3 ceviz yeterli olacaktır bana. Çok fazla yapmayacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şişeyi dolduracak kadar yapacağım. Bu arada şöyle bir not da düşeyim sizlere. Eğer çok koyu renkli bir saça sahipseniz saçınızın rengini birazcık açabilir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Sizleri yanlış yönlendirmek istemiyorum. Eskiden ceviz boya yapımında da kullanılıyor. Renk verme özelliği de var yani. Bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer açık tonlarda bir saça sahipseniz sıkıntı olmayacak. Koyu bir saça sahipseniz renginizi açabilir. Bunun önüne de şu şekilde geçebilirsiniz. Hazırladığınız bu cevizli sudan saçınıza sıktığınızda çok fazla bekletmeden hemen duş alırsanız, eğer güzelce durularsanız saç renginizde bir değişiklik olmayacaktır. Günde bir defa saçlarınıza uygulayıp o şekilde bırakabilirsiniz. Yani durulamaya da biliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış ama ben durulamayı tercih ediyorum. Renginde bir oynama olmasın diye. Şöyle gördüğünüz gibi cezvemin içerisine suyu doldurdum. Bu şekilde ocağıma alıp kaynatmaya başlıyorum. Bu şekilde yaklaşık bir 10 dakika kaynattığımızda yeterli olacaktır arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Hemen kaynasın, tekrar birlikte olalım. Sizlere şöyle göstereyim. Az sonra daha iyi göreceksiniz zaten. Rengi bayağı bir koyulaştı. Şimdi şöyle bir parfüm kutum vardı benim. Bunun içerisine boşaltacağım bunu. Bu arada parfüm kutumun da içerisinde hala parfüm kokuyor. Bu da size aslında biraz güzel kokulu bir saç spreyi yapmış olacak. Sizlere rengini de şöyle daha yakından göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi böyle kahverengimsi bir rengi oldu. Dediğim gibi bunu günde bir kere saçınıza uygulayabilirsiniz. Çok fazla uygulamayın. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bu ve bunun gibi başka videolar için de altta yorumda belirtebilirsiniz istediğiniz bir şey varsa. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.